Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben yine BİM'e geldim ve sizler için hızlı bir şekilde bu cuma gelen BİM aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de bu cuma ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle Hobby Life markasının şu şekilde yumurtalıklarından var. Böyle 15'li yumurtalık. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok iyi oluyor. Şu şekilde böyle 15'li yumurtalıklardan. Fiyatları ise 18 lira 50 kuruş. Bu şekilde bir yumurtalık. 15 adet. Ve hemen burada ise bakın şöyle Saban markasının kapaklı mikser kapları var. Böyle iki rengi var. Bir böyle mor renginde. Şöyle bir de turuncu rengi var arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir renkmiş. Bakın şöyle. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bunlarda. Bunlar da gayet güzel ürünler. Bu şekilde böyle 29 lira 50 kuruş mikser kapları. Bunlar 2 litrelik ürünler. Bilginiz olsun. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle kek ne olarak geçiyor? Kapaklı saplı kek börek fanusu olarak geçiyor arkadaşlar. Bakın şöyle bu gri rengi gerçekten gri rengi güzelmiş. Bir de şöyle pembe rengi var. Bakın şöyle pembesini de göstereyim sizlere. Gayet güzel ürünler gelmiş bu hafta BİM Market'e. Hemen şöyle bir kapatalım. Gayet güzel de kapanıyor. Bu şekilde bunlar böyle Hobby Life markasının arkadaşlar. Şöyle bir pembe rengi ve gri rengi var. Şöyle. Şu şekilde böyle ürün. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. Burada böyle 26 lira olarak görünüyor ama sanırım 26 lira değil, yanlış etiket. Bunun fiyatı 39 lira 50 kuruştu. Bu şekilde böyle bir ürün. Gayet güzel bir ürünmüş. Hemen şimdi şunları da göstereyim sizlere. Bakın bir de şu şekilde böyle karma ürünler var. Bu karma ürünlerin fiyatları ise 19 lira 50 kuruş arkadaşlar. Pardon, 22 lira 50 kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere böyle karma ürünleri. Bakın şöyle bir ürün. Şu şekilde şöyle benekli kase, gayet güzel ürünler var. Hemen diğerlerine de bakalım. Bakın böyle figürlü saklama kabı var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Dörtlü bir şekilde, bu da gerçekten çok güzel. Hobby Life markasının yine. Bir de şöyle kapaklı kaselerden var. Bu da 1.8 litrelik bir ürün. Böyle bir ürün bu da. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle göstereyim. Bu da böyle süzgeçli badyalardan var.
Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Gayet güzel ve kullanışlı ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğer böyle şeffaf bir badya var arkadaşlar. Bunun da fiyatı ise yine 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Buradan ne alırsanız bu fiyata. Şöyle gayet güzel ürünler var. Pardon, 19 lira 50 kuruş olsa gerek bunların fiyatları. Şöyle. Şurada da bakın böyle şunun şeffaf olanını göstereyim. Bu da aynı fiyat. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise mikrofiber bulaşık altlıklarından var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir ürün. Farklı farklı böyle ürünleri var. Bakın şöyle. Şöyle bakın. 19 lira 50 kuruş bunların da fiyatları. Bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler var. Şöyle. Hemen bunu da göstereyim. 19 lira 50 kuruş fiyatları. Bunlar mikrofiber bulaşık altlıkları olarak geçiyor. Hemen şöyle yerine koyalım ve diğer ürünü göstereyim sizlere. Bakın bir diğer ürün ise şurada, şunu göstereyim hemen. Şöyle kapı önü paspası olarak geçiyor. Bu da gayet güzel bir ürünmüş. Bakın şöyle bir ürün. Bir de diğeri de var. O da böyle çiçekli. Gayet güzel ürünler. Fiyatları 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Kapı önü paspasları. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Ayakkabı rampaları var. Şöyle yine Hobby Life markasının böyle ayakkabı rampası. Fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Ve şöyle sütlüklerden var. Bakın. Şöyle bir sütlük. Bir de pembe rengi var. Krem rengi, pembe rengi sütlüklerden var. 14 santim çapında ürünler. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın böyle. Bakın şu şekilde gayet güzel ürünler. Şöyle de göstereyim hemen. Bu şekilde sütlükler. Bir pembe rengi dediğim gibi. Bir de böyle krem rengi var. Gayet güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise şöyle bir Chef Pro markasının tek fiyat çelik ürünlerinden var. Bakın şöyle 16 santim çapında sahan. Gayet güzel bir ürün. Fiyatı ise 129 lira. Sütlükler ise 59 liraydı arkadaşlar. Bilginiz olsun. 14 santim çapında. Bu da yine mini tencere. Bu da 14 santim çapında bir ürün. Şöyle bakın alt tabanında. Gerçekten çok güzel. Bir de sahan ise o da 16 santim çapında. Çelik ürünler, cam kapaklı. Fiyatları 129 lira arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Böyle dolu dolu çok güzel ürünler var. Böyle bir markette. Hemen şu üst tarafa da bakalım. Şu üst tarafta ise bakın şöyle Kaşıklıklardan var. Şöyle bir kaşıklık. Çok güzel bunlar. Fiyatları ise 18 lira 50 kuruş. Farklı farklı renkleri de var tabii ki, bakın. Şöyle bir rengi de var. Hemen gösterebilirsem. Bunu da sizlere tabii ki çıkmıyor. Şu şekilde göstereyim. Grisi, bir de şöyle krem renklisi ve pembe olanı var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Bu şekilde böyle kaşıklıklar. Hemen şuna da bakalım. Burada ise kare saklama kaplarından var. Zambak markasının. Bakın bu şekilde bu da. Şöyle bir pudra pembesi, bir de kırmızı kapaklısı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Gayet güzel ürünler bunlar. Fiyatları ise yine 18 lira 50 kuruş. Üçlü bir şekilde. Üçü de aynı boyda. Şöyle. Gayet güzel. 18 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen şuna da bakalım. Burada ise şöyle kadın ayakkabı kutularından var kadınlar için. Bu şekilde. Bunun da fiyatı ise 17 liralık bir fiyatı var. 33'e 19 santim olarak geçiyor. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere. Düzenleyicilerden var. Bunlar da gayet güzel oluyor bu düzenleyici. Bakın böyle pembe rengi, beyaz rengi ve gri rengi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir düzenleyici sepetlerden. Gayet güzel ürünler gelmiş bu hafta. Bilginiz olsun. Bu saplı bölmeli düzenleyici sepetler 19 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun. Gayet güzeller. Ve hemen burada ise bakın kaymaz banyo taburesi var. Şunu da göstereyim hemen. Şu şekilde. Bunun bir de pembe rengi var. Bilginiz olsun. Şöyle kaymaz banyo taburesi. Fiyatı ise 45 lira. Şöyle bir ürün. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle seyahat ürünlerinden var. Şöyle sadece bunlar kalmış. Bunlar böyle haftalık ilaç kutusu olarak geçiyor. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Böyle bunlar ilaç kutusu 8 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar da. Bunlar da gayet güzel ürünler. Hemen şimdi bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle tek kişilik nevresim seti var. Şöyle Molinella markasının 160'a 220 olarak geçiyor nevresimi. Yastık kılıfı ise 50'ye 70. Tek adet bir yastığı var. Bilginiz olsun.
229 lira. Bakın bu da böyle seyahat ürünlerinden. Şöyle de göstereyim. Şöyle bir kutu. Çok amaçlı bir kutu. 8 lira 50 kuruş. Bilginiz olsun bu da. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle Glassinan markasının elma şekilli cam altılı kupasından var. Bakın böyle elma şekilli gayet de güzel de görünüyor. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın çok güzelmiş bu da. Fiyatı ise ne kadarmış? Hemen bakalım. Cam elma şekilli kupalar 55 liraymış. Altılı bir şekilde arkadaşlar. Bu böyle ne güzel, çok güzelmiş. Bakın böyle elma şekilli bir kupa. Fiyatı 55 lira. Altılı bir şekilde, bilginiz olsun. Ve hemen burada ise baharatlıklardan var. Bakın şöyle baharatlıklar. Bunlar da gayet güzel baharatlıklar. Şöyle de göstereyim sizlere. Bu şekilde böyle baharatlık. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. 210 cc büyüklükte. Bakın şöyle 3 gözü var. Küçük. Bakın böyle büyük, bir de en büyük böyle delikli gözleri. Fiyatları 17 lira 50 kuruş arkadaşlar. Ve hemen Benante markasının burada ise şöyle bir çay tabağı var. Hemen şunu da gösterebilirsem sizlere. Bakın şöyle bir çay tabağı. Bu da gayet güzel bir ürün. Bu da 89 liralık bir fiyatı var. Bunun altılı bir şekilde çay tabağı gayet güzel. Böyle Benante markasının bu şekilde de göstereyim. Ve hemen burada ise iki katlı kurabiyeliklerden varmış. 79 liraya. O tabii ki şu an yok, kalmamış, göremedim. Hemen burada da kavanozlar var. Arkadaşlar şöyle dolu dolu kavanozlar gelmiş. Şöyle de göstereyim hemen. Ve şimdi sizlere fiyatlarını söyleyeyim. Bu 425 cc büyüklükte arkadaşlar, bakın. Şu değil tabii ki, şu. Şurada yazıyormuş onunki. 425 cc büyüklükte. Bakın böyle küçük kavanozlar. 6 lira 50 kuruş, 6,5 lira. Hemen bir diğeri ise bu da 660 cc büyüklükte. Bu da orta boyut oluyor. Bunun da fiyatı ise 7,5 lira. Ve en büyük boyu ise bu da 1000 cc'lik en büyük boyu. Fiyatı ise 8 lira 50 kuruş. Böyle konserve zamanı da geldi ve tabii ki BİM Market'te böyle konservelik kavanozları getirmiş. Bilginiz olsun. Gayet de uygun fiyatı var. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise Ragle'nin dekorlu bardağı var. Şöyle bir göstereyim sizlere şu dekorlu bardaklarını. Bunlar da gayet güzel ürünler. Dekorlu bardak ve başka var mı diye bakıyorum. Böyle çeşit çeşit rengarenk. Bakın bu da çok güzelmiş. Görüyorsunuz.
Fiyatları ise 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bakın hemen burada da böyle daha güzel desenleri var. Bu şekilde böyle desen desen çok güzel. Şöyle de bir deseni var. Bakalım hemen. Şöyle de bir deseni varmış. Hemen çıkartabilirsem göstereyim sizlere. Bakın çok çok güzel desenler var. Hemen göstereyim bunu da. Bu da gerçekten güzelmiş. Bakın. Bu da bu şekilde. Fiyatları ise dediğim gibi 22 lira 50 kuruş. Çok güzel desenleri varmış bunların da. Bilginiz olsun. İhtiyacınız varsa beğendiyseniz alabilirsiniz. Gayet güzel ürünler. Hemen şunu da yerine koyalım. Ve burada ise bakın Kolorina markasının sıvı sabunluğundan var. Şöyle. Bir bu şekilde olanı var. Bir de şöyle turuncu rengi var. Bakın. Bu da böyle turuncu. Baya büyük bunlar. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere. 54 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şu sıvı sabunluklar. Dediğim gibi 54 lira 50 kuruş fiyatları var. Gayet güzel ürünler var. Burada hemen köpük balonlardan var çocuklar için. Böyle. Bakın şöyle köpük balonlar. Çok güzel böyle kutu desenleri var. 6 lira 50 kuruş arkadaşlar bunun da fiyatı. Hemen burada konuşan Nazlı bebek varmış. Onu şu an maalesef göremedim. Ve oyuncak güzellik seti var. Şöyle de göstereyim. Bakın böyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise güzellik seti 49 liralık bir fiyatı var bunun. Ve hemen şurada da ise oyuncak hava araçları var. Bakın şöyle. Böyle uçaklar, helikopterler, böyle oyuncak hava araçları olarak geçiyor. Fiyatları ise 36 lira arkadaşlar bunlar da. Bilginiz olsun. Böyle çocuklar için çok güzel, eğlenceli TRT lisanslı balonlar var. Hemen göstereyim. Bakın bunlar. Fiyatları ise 12 lira. 6 adet varmış içerisinde. Dediğim gibi fiyatı da 12 lira arkadaşlar şöyle. Ve hemen burada ise puzzle 64 parçadan oluşuyor. Şöyle. Fiyatı ise 89 lira. Piknik seti var. Bakın şöyle göstereyim. Bu böyle piknik seti 62 lira 50 kuruş şu şekilde. Bir de farklı olanı da var. Tabii ki bu da böyle market seti. Şöyle bir market olanı var. Bunlar da gayet güzel. Ve hemen şurada ise hafıza oyun dörtlü yapboz var. 45 lira fiyatı.
Şöyle bir ürün. Ve bebek aksesuarları diyor. 129 lira, 8 parçadan oluşuyormuş. Bu şekilde bu da. Dolu dolu oyuncaklar da var arkadaşlar. Hemen bir de şöyle olanı var. Fiyatı ise 69 lira. Şöyle. Gayet güzel bir ürün. Bilginiz olsun. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler gelmiş. Hemen şuna da bakayım. Şunu da göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir ürün gelmiş. Luna bebek sanırım. Evet. Luna Park seti olarak geçiyor. Fiyatı ise 99 lira ve hemen şöyle çocuklar için böyle temizlik seti. Şöyle göstereyim temizlik setini. Fiyatı ise şöyle, maalesef göremedim ben bunun fiyatını. Bu şekilde bir ürün, bu da gayet güzel bir ürün. Hemen bakın burada ise şöyle ikili havlulardan var. Şöyle bakın. Bunlar da gayet güzel ikili havlular ve sinek yaması var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Böyle sineklik yaması. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Bu da şöyle bir ürün. Şu şekilde. Ve hemen burada ise bakın masa örtüleri var. Şöyle bakın masa örtülerine. Bunlar da 34 lira 50 kuruş. Şu şekilde ürünler. Ve ikili havlu setinin fiyatı ise 49 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bakın bir böyle el havlusu, bir tane de yüz havlusu. Gayet güzel. Ve hemen Molinella markasının çift kişilik nevresim seti var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle bir ürün. Bunun da fiyatı ise 189 lira. Bu da böyle nevresim 200'e 220, yastık kılıfı ise 2 adet. O da 50'ye 70 olarak geçiyor. Gayet güzel ürünler. Ve hemen spor ayakkabılar var kadınlar için. Şöyle de göstereyim. 209 lira. Şöyle bir de beyaz rengi var. Bunlar böyle kaç numaraymış? 37 numara bu. Bu ise 38 numara. Hemen erkekler için ise Leton markasının spor ayakkabısı 239 lira arkadaşlar bu da. Bakın şöyle bir ürün. Bir de şu şekilde olanı var. Lacivertlisi, yeşillisi. Gayet güzel ürünler. Fiyatları ise 239 lira. Kadınlar için 209 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle silikon ürünler var. Bunlar da bu şekilde böyle silikon ürünler. Şöyle bakın bu şekilde böyle silikon ürünler. Bunlar da gayet güzel silikon ürünler. Hemen burada ise bakın yazmalar var. 34 lira 50 kuruş bunlar da. Şöyle yazma çeşitleri.
Şöyle yazmalar. Bakın. Böyle farklı farklı rengarenk yazma çeşitleri. Şöyle bakın. Şu şekilde. Şöyle bakın. Böyle farklı farklı renklerde çok güzel olanlar var. Bakın. Şöyle. Bu şekilde böyle. Şöyle göstereyim. Bakın fiyatları ise 34 lira 50 kuruş. Hemen böyle kadınlar için crinkle takım var. Şöyle bu SM beden. Böyle large ve X large bedeni var. Bunlar da 139 lira arkadaşlar. Ve kadınlar için kapri pijama takımı varmış. Onlar tabii ki kalmadı. Fiyatı 129 lira. Hemen burada ise silikon ürün çeşitleri. Bakalım. Onlar da şu an yok, göremedim ama bakın böyle ürünler var. 39 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Şöyle bakın. Bunlar da böyle çırpıcılar. 39 lira 50 kuruş. Bunlar da gayet güzelmiş bakın. Şöyle. Yaylı çırpıcı 39 lira 50 kuruş. Ve hemen burada ise şöyle göstereyim bunları da. Şu şekilde böyle ürünler. Çift kişilik lastikli çarşaflar. 89 lira çift kişilik. Bu şu an tek kişilik olanı. Şöyle çift kişiliği de göstereyim sizlere. Bu şekilde. Bu da böyle bir ürün. Gayet güzel bir ürün arkadaşlar bu da. Hemen burada ise bakın böyle mandallar var. Şöyle göstereyim hemen. Bunlar da gayet güzel kaliteli mandallara benziyor. Lüks mandal olarak geçiyor. Fiyatı ise 15 lira ve 20 adet var içerisinde. Bu şekilde de göstereyim. Ve Fakir markasının hızlı cilası var. 29 lira 50 kuruşmuş fiyatı bunun. Ve hemen burada otobakım ürünleri 32 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar da. Şöyle göstereyim. Hemen bakın burada ise şöyle valiz var arkadaşlar. Şöyle valizi de göstereyim sizlere. Valizin fiyatı da bakalım hemen. Küçük boy valizler bakalım. Evet, küçük boy 345 lira. Büyük boyu ise bakın orta boy 495 lira ve büyük boyu ise 595 lira arkadaşlar. Şu gördüğünüz büyük boy valiz gerçekten çok güzelmiş ve hemen şurada ise bakın şöyle kavanoz kapakları var. Şunu da göstereyim. Şöyle.
Farklı farklı böyle kavanoz kapakları görüyorsunuz. Gayet güzel ürünler. Şu şekilde. Şöyle çok güzel kavanoz kapakları var. Fiyatları 1 lira 25 kuruş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle 1 lira 25 kuruş bir fiyatı var bunların. Bilginiz olsun. Gayet güzel kavanoz kapakları. Hemen burada ise bakın şöyle terlikler var. Kadın erkek çocuk terlikleri. Tek fiyat 59 liraymış fiyatları. Bakın bunlar da gerçekten çok güzel ürünler. Şöyle de göstereyim sizlere. Şöyle dolu dolu terlikler. Erkek terlikleri, kadın terlikleri. Şöyle terlik çeşitleri. Şu şekilde. Şöyle bir yine terlik. Gayet güzel terlikler. Fiyatları dediğim gibi 59 lira arkadaşlar. Gayet güzel ürünlermiş bunlar. Bakın. Şöyle. Şu şekilde. Terlik çeşitleri. Fiyatları ise 59 lira. Bilginiz olsun, böyle dolu dolu terlikler var. Bu şekilde. Arkadaşlar sizler için bu cuma gelen bütün ürünleri çektim hızlı bir şekilde. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.